Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte.
O mu bu mu videosu çekiyoruz.
Evet, hadi başlayalım. Sorularımız geliyor.
Instagram mı, TikTok mu?
Hangisi rakam olarak?
Instagram 1, 2 TikTok.
Bir.
Peki neden sizce?
Çünkü Instagram'da ben böyle hem eğleniyorum hem böyle kendim fotoğraflarımı çekiyorum. Öyle. Öyle eğleniyorum.
Begüm sence?
Yazıyorum hem de bir şeyleri.
Instagram'da hem TikTok gibi reels videolar var ve hani mesajlaşma gibi şeyler var. Daha güzel oluyor öyle.
Tamam. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Makarna mı, pilav mı?
Makarna bir olsun bence.
Makarna 1, 2 pilav.
Bir. Makarnayı seviyorum.
Tamam. Peki kuru fasulye mi, bezelye mi? 1 kuru fasulye, 2 bezelye.
Bir.
Defne sen de hep biri seçiyorsun.
En sevdiğim bezelye.
Arabayla mı yolculuk etmeyi seviyorsunuz, uçakla yolculuk etmek mi?
Uçak kaç?
Uçak 2. Bir araba. Vay.
Uçağa hiç binmediğim için bilmiyorum nasıl yani.
Ben uçağa binmek çok istiyorum.
Köpek mi, kedi mi?
Ben ikisini
Köpek hangisi?
Köpek 1.
de seviyorum ama.
Köpek bir.
İkisi de yok.
Köpek bir, bir, bir. Köpeğim de bir. Köpekler daha tatlı.
Cips. Cips mi, dondurma mı?
Cips kaç?
Cips 1.
Dondurma iki. Ben dondurma diyorum.
Hep farklı cevaplar veriyorsunuz.
Dondurmada ben çok hasta oluyorum yani çok yemiyorum. Cips daha güzel.
Ben dondurmayı çok severim.
Evet, devam ediyoruz.
Roblox mu, Among Us mu?
Roblox hangisi?
Bir mi iki?
Hangisiydi hatırla bakayım.
Roblox bir mi?
1 1. Roblox 1.
Aynen.
İkiniz de farklı cevap verdiniz. Neden?
İlk defa
Şimdi Roblox böyle daha çok içinde böyle farklı farklı oyunlar var. Among Us'ta bir tane oyun var. Ama yani Roblox yani daha güzel.
Among Us daha güzel oynanıyor yani. Daha zevkli.
Tamam. Kış mı, yaz mı? Kış 1, yaz 2. Begüm kışı seçti.
Kışta çok kışı değil yaz.
Pardon, Begüm yazı seçti.
Evet.
Defne de yazı seçti.
Çünkü yazın daha çok eğleniyoruz.
Evet, yazın hem havuza girebiliyoruz.
Hem de okullar tatil.
Evet.
Evet. Ve tatile gidiyoruz.
Peki, evet.
Evet, o da güzel.
Güzel tırnaklara sahip olmak mı yoksa güzel dişlere sahip olmak mı?
No.
Hangisi? Yani hangisi diş?
1. Diş 2, tırnak 1.
Diş.
Dişler sizin için daha mı önemli?
Evet.
Evet.
Dış yani
Dişler daha önemli.
Yani çürük falan gözükürse de utanırım yani.
Tamam.
Evet.
Peki köfte patates mi yoksa tavuklu pilav mı?
Aa.
İlk söylediğim bir mi oluyor?
Evet, ilk söyledim her zaman bir.
<laughs> Tavuklu pilavdan vazgeçemem.
Tavuklu pilavı daha çok seviyorsunuz galiba.
Evet.
Peki arı mı saldırsa daha iyi yoksa ayı sizi koştursa mı?
Aa, arı daha iyi ya. Bir. Ayı seni koşturursa ne olur bilmiyor musun?
<laughs> Tamam. 2. Ay 1.
Bir.
Defne kız kağıdına ne oldu senin?
Ya ısırdın mı?
<laughs> Peki görünmez olmak mı yoksa uçabilmek mi? Bir, görünmez olmak.
Aa, uçarsam tavana yapışırım, görmezler ki.
<laughs>
Daha mantıklı.
Defne sence neden görünmez olmayı seçtin?
Görünmez olunca ben çok şaka yapmayı bildiğim için görünmez olunca hep şaka yaparım.
Yapabildiğim yani.
Begüm sen neden uçabilmek seçtin?
Tavana <laughs> yapışırım daha iyi yani, görmezler. Yüksekte bak.
Tamam, peki size çok zor bir soru bence.
Ay.
Aa, annem bu.
Kola mı gazoz mu?
<gasps> Ben kola tabii ki de.
Kola bir mi?
Kola bir. Defne gazozu mu seçtin? Neden gazozu seçtin?
Çünkü gazoz böyle, ben gazoz daha asitli. O yüzden ben evet.
Asitli mi?
Gazoz daha böyle
Begüm sen neden kolayı seçtin?
Kola her şeyin yanında güzel geliyor bana.
ama benim bir de ben beyaz renkleri çok seviyorum.
Çok güzel oluyor.
O yüzden gazoz
<laughs>
Şeffaf.
seçeyim.
Peki deniz mi havuz mu?
Aa,
Deniz bir değil mi?
Deniz bir, havuz iki.
havuzdan asla vazgeçemem.
Bence çocuklar her zaman havuzu seçiyor.
Neden? Çünkü ben balıklardan ve yosunlardan çok korkuyorum denizde.
<laughs> Ben köpek balığı.
Köpek.
Köpek balığı denizde olmuyor.
<laughs>
Okyanusta oluyor genellikle.
Tamam.
Peki son sorumuz bu.
Ben de balıktan korkuyorum.
Pizza mı pasta mı?
Ah,
Pizza 2.
Pizza 1, pasta 2.
Pasta.
pizza.
Neden ikiniz de farklı cevap verdiniz?
Çünkü pasta yani böyle tatlı. Ben de en çok tatlıyı sevdiğim için.
Ben pizzayı çok seviyorum.
Aa, bir tane daha sorumuz varmış. Soruyorum. Acı mı ekşi mi?
Aa,
Acı 2 değil mi?
Acı 1, ekşi 2.
acı mı?
1 1.
Defne sen acıyı mı seviyorsun?
Defne benle noodle yemişti Indomie'de.
Evet.
Onu çok beğendim. O yüzden galiba. Ben de acıyı çok seviyorum.
Ama Doritos Wings 4 çok güzel. Ben çok seviyorum.
Bir gün onun videosunu da çekeceğim.
Peki şöyle sorayım. Acı mı tatlı mı?
Acı mı tatlı mı?
Acı.
Yani tatlı yani.
Acı.
Defne çok şaşırtıyorsun beni. Son sorumuz da bu da bitti. Sorularımız bitti bu kadar da.
Evet arkadaşlar.
Yeni yılın ilk videosu.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.